Peki Sinem Hanım, Selin Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün ben sizin bütünlüğünüzü bozmayacağım. İstediğiniz gibi bir bütün halinde anlatımınızı tamamlayın. Videonuzla, slaytınızla, çünkü anlatacağınız şey çok özgün. Demek liderlik mesafe tanımaz ha? Hadi söz sizin.
Çok teşekkürler. Merhabalar, öncelikle bugün burada olan herkese bizleri dinlemek için zaman ayırdıklarından dolayı gerçekten çok teşekkür ederiz. Bugün size ekip arkadaşım Selin'le beraber Garanti B B V A olarak bankamız liderleri için özel olarak tasarladığımız uzaktan ekip yönetimi ve çalışan bağlılığı konularına ışık tutan, bu konuları ele aldığımız Liderlik Mesafe Tanımaz programımızdan bahsedeceğiz. Bu kapsamda ilk olarak Garanti B B V A'da liderliğin ne anlama geldiğini ve liderlik programlarının genel çerçevesini aktarıp sonrasında ise Liderlik Mesafe Tanımaz programının detayından bahsedeceğiz. E, akabinde ise programı destekleyici araçlarımızdan, neler kullandığımızdan bahsedeceğiz. Garanti B B V A olarak liderlerimizin yönetsel beceriler konusunda desteklenmesinin en önemli unsurlardan biri olduğunu inanıyoruz. Çünkü bu beceriler liderlerimizin işlerinin ayrılmaz bir parçası. İşi ve ekibi dönüştüren bakış açısı tüm liderlerimizde beklediğimiz ve ihtiyaç duyulan da bir özellik aslında. Bu bakış açısıyla yapılandırdığımız Garanti B B V A liderlik programları sıfır bir yıl deneyimli liderlerimizi dahil ettiğimiz yeni lider, bir ve birden fazla yıl e, deneyime sahip liderlerimizi dahil ettiğimiz deneyimli lider ve liderlerimizi yöneten liderlerimizi dahil ettiğimiz stratejik lider programlarımızdan oluşuyor. Ayrıca tüm bu programlarımızda üç farklı gelişim kataloğu ile de destekliyoruz. Tüm bu programların beraberinde değişimin giderek hızlanması, yeni dünyadaki iş yapış şekillerimizin değişmesi ile beraber uzaktan ekip yönetimi konusu da hızlı adaptasyonu gerektiren önemli bir yetkinlik olarak karşımıza çıkıyor. E, ayak uydurmaya çalıştığımız bu yeni dünyada her türlü deneyimden liderler yönetsel anlamda bocalayabiliyorlar. E, işte tam bu noktada konu uzmanı eğiticilerimiz ile liderlerimiz için özel olarak hazırladığımız Liderlik Mesafe Tanımaz programı tüm bu belirsizliklere destek olmak amacıyla yola çıktığımız bir gelişim ihtiyacı oldu.
Hem uzaktan liderlik hem de çalışan bağlılığına dokunduğumuz programımız yedi başlıktan oluşuyor. Aslında ekranda gördüğünüz başlıkların hepsi yaptığımız ihtiyaç analizleri doğrultusunda uzaktan liderlik için desteklenmesi gereken konular olarak ortaya çıktı. Bir yandan da çalışan bağlılığı ekibiyle beraber olan çalışmalarımız sonucunda çalışan bağlılığını pozitif anlamda destekleyen konu başlıklarının da uzaktan liderlik konularının içinde olduğunu gördük. Bu kapsamda çalışan bağlılığındaki konu detaylarını ve programı aktarabilmesi adına ben sözü ekip arkadaşım Selin'e bırakıyorum.
Teşekkürler Sinemcim. Ben de size e, programla ilgili biraz detaydan bahsetmek istiyorum. E, çalışan bağlılığı her kurumda olduğu gibi Garanti B B V A olarak bizim de çok önemsediğimiz ve üzerinde durduğumuz bir konu. E, şirket stratejimiz doğrultusunda çalışan bağlılığı anketinde odaklanmak istediğimiz konuları öncelikle bir belirledik ve bu konuları pandemiyle birlikte hayatımıza giren uzaktan ve hibrit çalışma ortamında liderlerin yönetsel becerilerini de besleyecek şekilde programı tasarladık. Böylelikle uzaktan liderlik becerilerine İ K uygulamalarını da entegre ederek iki önemli ihtiyacı aslında tek bir programda karşılamış olduk. Haziran ayında övgü ve takdir konusu ile eğitimlere başladık. Dört modülü bugüne kadar tamamladık. Takım ruhu eğitimimizle de programımıza devam ediyoruz. E, programın detaylarına bakacak olursak eğitimlere ekip yöneten tüm çalışanlarımızı açıyoruz. Tahmin edersiniz ki içeride yirmi beş yıl ve daha üstü, e, deneyimli olan liderlerimiz olduğu gibi bu göreve, e, yeni atanan yeni liderlerimiz de var. Bu nedenle herkesin ihtiyacını doğru karşılayabilmek için burada interaktif eğitim yöntemini tercih ettik. Liderlerimiz eğitime girdiklerinde seçmiş oldukları şıklara göre ihtiyacı olan konuları deneyimleyerek öğrenme fırsatı buldular. Böylelikle deneyimli liderlerimiz eğitimi yirmi beş dakika gibi bir sürede tamamlarken yeni liderlerimiz kırk kırk beş dakika gibi daha detaylı bir sürede eğitimi tamamlayabildiler. İnteraktif eğitimlerin içerisinde eğitici eşliğinde ve canlandırıcı skeçlerle liderlerin yaşadıkları vakalara göre tasarladık. Böylelikle hem uzmanından konuyu dinleme ve ipuçlarını öğrenme imkanı buldular ve canlandırıcı skeçlerle doğruyu ve yanlışı daha net görebildi liderlerimiz. Ayrıca kurum kültürümüzün de önemli bir parçası olan iyi örnekleri yaygınlaştırmak için Garanti B B V A liderleriyle best practice videoları çektik. Bu sayede iyi örneklerin duyulmasına ve yaygınlaşmasına olanak sağladık. Birbirimizden öğrenme kültürünü destekledik ve gelişim için, e, liderlerimiz birbirlerini motive imka-, motive etme imkanı buldular. Peki bu kadarla kaldık mı? Hayır. Programı birçok farklı gelişimle de aynı zamanda destekledik.
Selin'in de az önce bahsettiğim modülleri birçok araç ile destekledik. Bunlardan ilki konu başlıklarımızı kapsayan gelişim araçlarımız olan workshoplarımız.
E, workshopları bahsetmiş, bahsetmiş olduğumuz modüller sonrasında modüllerimizi tamamlayan tüm liderlerimizin talebini açtık. E, katılımın gönüllülük esasına dayandığı workshoplarımızda aslında online eğitimlerde ele alınan konu başlıklarını konu uzmanı eğiticilerimiz ile birlikte daha detaylı irdeleyerek sonrasında da soru cevap seanslarıyla pekiştirerek e, aslında bütün konuyu e, ayrıntılı bir şekilde ele almış olduk. E, bununla birlikte yine tüm konu başlıklarımızı kapsayan seminerimiz Lider Kafe'yi e, Profesör Doktor Acar Baltaş ile ele alarak yeni yüzyılda çalışan bağlılığı ve uzaktan e, liderlik konularında mercek altına almış olduk. Tüm bunlarla birlikte her modülümüzün sonunda liderlerimize dijital gelişim toolkitleri ilettik. E, bu toolkitler ilgili modülü, modülü destekleyici video, makale, e, kitap, film ya da dizi önerilerinden oluştu. Ufak e, bir özetle birlikte aslında pekiştirmek, e, pekiştirdik bu e, modüllerimizi. Burada modülü tamamlayan ve henüz tamamlamamış olan liderlerimize de ayrı bir e, iletişim yaptık ki e, tamamlamamış olan liderlerimize kendimizi bir kez daha hatırlatmak istedik.
Ben de son olarak rakamlarımızdan ve geri bildirimlerden bahsetmek istiyorum. Ee, yaklaşık bu programı üç bin beş yüz liderimize açtık. Tamamlama oranlarına baktığımızda diğer liderlik programlarına oranla her bir modülün yüzde yetmiş oranında tamamlama oranı gibi bir ciddi, güzel bir oranla karşılaştık. Onun için az önce Sinem'in de bahsettiği gibi workshopları talebe istinaden açmıştık. Biz tam planlarken bir grup ya da iki grupluk bir workshop çıkar diye tahmin ederken üç yüz kişiyle karşılaşınca gerçekten doğru bir işe imza atmış olduğumuzu kanıtladık. Geri bildirimlere bakacak olursak Garanti B B V A olarak uzun yıllar Agile yöntemiyle çalışıyoruz. Bu nedenle her bir proje ve eğitim tasarımına M V P olarak bakıyoruz. Bu programın ilk modülü de bizim için M V P birdi. Aldığımız geri bildirimler doğrultusunda üzerine hep artı bir koyarak, e, diğer modülleri de tasarladık. Bu sayede geri bildirimler de hep olumlu yönde ilerledi. Genel olarak geri bildirimlere bakacak olursak aslında yöntemi çok akıcı, takip edilmesi çok kolay, çok dinamik ve to the point bulduklarını iletti liderlerimiz. Bu nedenle bir sonraki eğitim modülünü heyecanla, merakla beklediklerini iletenler oldu. Çünkü biz hep böyle bir sonraki modülün, e, beklentisini hep, e, ileriye koymuştuk. E, workshop sayesinde konuları pekiştirdiklerini, uzmanından konuyu dinleyip aynı zamanda, e, diğer ekip arkadaşlarıyla fikir alışverişinde bulunduklarını söyleyen liderlerimiz oldu. Canlandırıcı skeçlerle gerçekten kendilerini nerede doğru yaptıklarını, nerede yanlış yaptıklarını görebildiklerini söyleyenler oldu. Best practice videolarda, e, çok faydalandıklarını, gerçekten liderlerin deneyimlerine ortak olduklarını ve yol haritalarını öğrendiklerini söyleyen liderlerimiz oldu. Ve aynı zamanda eğitimi hemen geldiği gibi yapan ve, e, sonrasında ekibine de uygulayan ve ekibinde de hem, e, performans hem de davranış olarak hemen geri bildirim, e, olumlu yönde geri bildirim al-, aldıklarını ileten liderlerimiz oldu. Bu geri bildirimler bizim için çok kıymetliydi. Hemen eğitim, her eğitimde aksiyona davetimizi kabul etmiş ve uygulamamış, uygulamış ve hayata geçirmiş olduklarını kanıtlamış oldular açıkçası.
Ee, bu ka-, bu anlattıklarımızın hepsini daha da iyi canlandırabilmeniz için aslında bu programın kısa bir videosunu, ıı, çektik. Ee, eğer hazırsak hep birlikte videoyu izleyebiliriz.
Merhaba. Bu interaktif eğitim videosunda konu başlığımız takdir. Başlamaya hazır mısın?
Selam, ne haber?
Selam, iyilik senden ne haber?
Nasıl bir takdir bekliyorlar anlamıyorum.
Takdir dediğin olağanın üstünde bir şey verilir bence.
Merhaba. Bu interaktif eğitim iş yerinde birbirimizle birey olarak ilgilenmemize odaklanıyor.
Sanki sadece iş için varız.
Ve senin de her alternatifi değerlendirmeni istiyorum.
O duruma göre değişir.
Bu görüşmelerde öncelikle, eee, insan olarak onlara odaklanmaya çalışıyorum. Birebir onlardan duyarak net bir şekilde anlamış oluyorum.
Merhaba. Bu interaktif eğitim iş yerinde birbirimizin gelişimini desteklememize odaklanıyor.
Fatih abi merhaba, nasılsın?
Merhaba. Bu interaktif eğitimde seninle beraber iş yerinde gelişim diyaloglarına ve performansın nasıl değerlendirildiğine odaklanacağız.
Bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Umarız öğretici, verimli ve keyifli bir seans yaşat-, yaşatabilmişizdir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.